Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün sizlere yepyeni çıkan kitapları göstereceğim ve bunları konuşacağız. Muhtemelen birçoğunuz yeni çıkan kitapları takip ediyordur, biliyordur. En azından sevdiği tarzdaki kitapların konusunu biliyordur veya ilgi duyduğu kitapları alışveriş listesine eklemiştir. Bunlara bakacağız. Hazırsanız hemen çok fazla uzatmadan videoya geçeyim ve yeni çıkan kitapları birlikte inceleyelim. Kapakları güzel mi, konuları nasıl, tasarımları güzel mi? Hepsine bir arada bakalım. Gecenin kitabı Holly Black. Ee, bu kitabı birçoğunuz duymuştur, belki görmüştür. Hatta yazarı biliyordur. Holly Black Peri Halkı serisinin yazarı arkadaşlar. Aynı zamanda ben bu kitaba başladım, yarısına falan geldim. iki yüz seksen beşinci sayfaya gelmişim, bitmek üzere. Biraz bu kitapla ilgili fikrimi söyleyeyim size. Kitabın kapağı gördüğünüz gibi çok kötü. Yani hani gerçekten hiçbir okur bu kitabın kapağını beğenmedi. Ben de beğenmedim. Orijinal kapağı çok daha güzeldi. Yayın evi bununla ilgili açıklamasını yaptı. Hani biz kapağı kafamıza göre tasarlamıyoruz. İşte biz tasarladıktan sonra orijinal kapağın biliyorsunuz fiyatları farklı. Telif fiyatı dolar üzerinden oluyor. Kapak kendisi yine orijinal kapak olursa yine ek bir fiyat ödemeleri gerekiyor. Bu sefer ek fiyat öderlerse bu sefer bizim mesela bu kitap yüz liraysa bu sefer iki yüz lira olacak falan filan derken tabii iki tarafta uygun bir yol bulmaya çalışıyor. İşte yayın evindeki çalışanlar şöyle bir şey söylüyor. Kapağı çiziyorlar, daha sonra diğer tarafa yani karşı tarafa Holly Black'e gönderiyorlar ve beğenirse, onaylarsa kapak basılıyor. Bunda Holly Black onaylandı söyleniyor. Bilmiyorum ya. Kapağı kötü. İçeriği nasıl? İçeriğinden bahsedelim. İçeriği gerçekten güzel, farklı bir kitap. Hani insanlar burada gölge büyücüleri var, ihanetler var, sırlar var, yalan dolan var. <laughs> En sevdiğimiz ihanet. Bu kitapta gölge büyücüleri var arkadaşlar. Bu ne be ya? Bu kitapta gölge büyücüleri var ve gölge büyücüleri gölgelerine hükmedebiliyorlar. Gölgelerini böyle bir insana saldırtmaya gönderebiliyorlar. Hırsızlık yaptırabiliyorlar. Aklınıza gelebilecek her şeyi gölgelerle birlikte yaptırabiliyorlar. Aynı zamanda evrende gölgesi olmayan kişilere kötü kötü bakılıyor ve onlardan uzak duruluyor arkadaşlar. Böyle bir kitap. Bu kitap bana biraz da okurken direkt Nevernight serisini hatırlattı. Nevernight serisinde nasıldı? Yine orada suikastçimiz gölgesine hükmedebiliyordu. Gölgeler arasında saklanabiliyordu. Gölgeden gölgeye geçiş yapabiliyordu ama Nevernight daha detaylı, daha büyük bir evren tabii ki. Hani bu seri o kadar detaylı olur mu bilmiyorum. İlk kitabı için ortalara geldiğim zaman şunu söyleyebilirim. İlk başta gerçekten çok güzeldi. Ortalarına doğru gerçekten güzel güzel ilerledi. Şu an biraz yavaşladı yani bir şeyler okuyoruz ama olay yok. Hani okuyorum. Sadece okuyorum, böyle boş boş okuyormuşum gibi geliyor. Sonralarında inşallah daha da güzelleşir diye umuyorum bu kitabı da. Uzatmadan diğer kitaba geçiyorum. Bu kitap da yeni yeni çıkan kitaplarımızdan bir tanesi. Akane serisinin, Medora Günlükleri serisinin dördüncü kitabı arkadaşlar. Hatta e, bana shortslardan bir arkadaş sormuştu dördüncü kitap çevrildi mi çıktı mı diye. Çıktı. Yine yan baskısı bu şekilde. Sırt baskısı burada bir dağ var. Bunları yan yana koyduğumuz zaman bir bütün oluşturuyor. Bu kitabı da şöyle adlandırabiliriz. Düşük bütçeli Harry Potter diyormuşum. <laughs> Şaka şaka, onunla hiçbir alakası yok. Yani hani böyle bir okulda sihir var diye her kitabı Harry Potter diyemeyiz. Bu arada Harry Potter'da hiç sevmiyorum ben, kusura bakmayın ama öyle Sevmiyorum yani, ne yapabilirim arkadaşlar. <laughs> Bu kitabımızda yine dostluklar var, büyüler var, sırlar var, heyecan var, macera var. Bu kitabı arkadaşlar herkes okuyabilir. Yani şey demenize gerek yok işte on üç yaşındayım okuyabilir miyim, on dört yaşındayım okuyabilir miyim, on beş yaşındayım okuyabilir miyim? Okuyabilirsiniz. Kitabın içinde cinsellik yok, cinayet, katil o tarz bir şeyler de yok. Yani her yaştan kişiye uygun bir seri. Cildini de göstereyim size, içini de göstereyim. Böyle iç baskısı. Dış cildi de klasik diğer kitaplarımız gibi. İç cildi de böyle diğer kitaplar gibi aynı. Yeni çıkan kitaplarımızdan bir tanesi de on yedi numara P S arkadaşlar. Bu kitapta yerli bir yazara ait, Fatma Şamata. Hatta bunun ilk kitabı vardı on yedi numara diye ben de paylaşımını yapmıştım. Ben de aşina olabilirsiniz. Bu kitap da güzeldi. Hani ilk kitabı okudum. İkinci kitabın konusundan bahsetmeyeyim çünkü bu şu anda ikinci kitap, spoiler olabilir. İlk kitabı okudum ve gerçekten güzeldi. Sırlarla dolu yine entrikalı bir kitaptı. Güzeldi. Hani wow bayıldım değil ama kötü de değildi. Güzeldi. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. on yedi numara, on yedi numara ve on yedi numara P S kitabını da okuyabilirsiniz. Artı on sekiz içerik yok. Rahatlıkla okuyabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir kitap Elif Öner'in P O M kitabı. Sanırım bu kitap da Wattpad'de varmış. Bu kitabı da Wattpad'de olduğunu bilmiyordum. Şöyle güzel tatlı bir baskısı var. İnce de gözüküyor kitap. Hatta bakalım. iki yüz on dokuz sayfa. Hani bayağı oturacaksın böyle. yüz sayfa bir oturuşunda okursun. yüz sayfada bir oturuşunda okursun. En fazla, hadi bir gün çok az okuyorsan en fazla iki üç günde bitirirsin yani. Çok tatlı bir kitaba benziyor. Şimdi bu göstereceğim kitaba iyi bakın. Çünkü benim de çok beklediğim ve bütün Türkiye'deki okurların, yani epik fantastik okurların da çok beklediği o kitap sonunda çıktı arkadaşlar. Mükemmel bir baskısı var. Her şeyle mükemmel. Konusu, karakterleri, baskısı, haritası. Yani aklınıza gelebilecek her şey mükemmel. Bir kitap nasıl mükemmel olur derseniz bu şekilde mükemmel olur. Yani artık George Martin bize Game of Thrones'u bitirmeyecek. Biz de artık kendimize yeni fantastik, epik fantastikler aramaya başladık ve buluyoruz. İçinde ejderhalar olan kitaplar buluyoruz. Şimdi eminim bu kitabı her yerde görmüşsünüzdür. Duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, videolarını görmüşsünüzdür, baskısını görmüşsünüzdür, konusunu görmüşsünüzdür. Yani bütün Türkiye bu kitabı konuşuyor ve bütün Türkiye bu kitabı bekliyor şu anda. Hazır mısınız? Dördüncü kanat. Bu kitabın tasarımı mükemmel. Yan baskı. Yan baskısı böyle. Önü bu şekilde arkadaşlar. Önü bu şekilde. Bakın. İnanılmaz. İnanılmaz. İçini gösteriyorum hemen size. Kitapta karakter kartımız var. O da bu şekilde. Abimiz Alev Alev. Bir de bunun arkasında var. Bitmedi. Bitti mi? Hayır. Asıl olaya geliyoruz. Hazır mısınız? Söm, şömiz. Şömizini çıkartıyorum.
Ejderha bize bakıyor. Bakın şuna. Yani direkt ejderha içimize işliyor. Hani o ejderhanın ateşi, o nefsi içimize işliyor. Tasarımı mükemmel ya. Tasarıma bakıp da almamak gibi bir şansımız var mı arkadaşlar? Bir söyleyin. Hani şöyle düşünün. Epik fantastik seviyorsun. Ejderhaları seviyorsun. Böyle farklı fantastiklerin hani sürekli hep işte çok iyiler, iyiler hep kazansın, kötüler hep kaybetsin fantastiklerden sıkıldın. Artık epik fantastik istiyorsun. Farklı bir fantastik istiyorsun. Ve karşında bu şekilde tasarımlı bir epik fantastik geliyor. Yani şimdi düşün. Bunları gör de alma. Olur mu? Olmaz tabii ki. Böyle haritamız da var kitabın içinde. Yani kitapta her şey var. Arayabil-, aradığınız, istediğiniz her şey kitapta var. Bu kitabı okumayan bin pişman. Böyle net konuşuyorum bakın. Net. Video fazla uzamasın diye diğer kitapları da hızlıca gösteriyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Tanrı Katili. Tanrı Katili de mükemmel bir kitap. Yani tasarımı, konusu falan çok efsane. Böyle zaten bu kitapları hızlı hızlı göstermemin sebebi şu arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde diğer videolarımda tekrar anlatacağım size. Tanrı Katili kapağı inanılmaz güzel. Bunu da cildini göstereyim. Haritası. Haritası olan kitaplar bir sıfır öndedir. Bu şekilde de şömizi. Yani bu kitapları görüp de almamak mümkün değil. Polisiyeye girmiyor ama gizem gerilim sevenlere Hizmetçinin Sırrı, Hizmetçi kitabının ikinci kitabı. Bu kitap okudum, ilkini okumuştum. İkincisini de okumayı çok heyecanla bekliyorum. Mükemmel ilk. İlk kitap inanılmaz derecede akıcıydı ve hani bir anda bir günde falan bitirmiştim. Bu kitabı da bir günde bitireceğimi düşünüyorum. Diğer kitabımız, burada sadece iyiler var. Bu kitapta yine gizem, gerilim, polisiye tarzında bir kitap ve yılın en iyi romanlarından birisi olarak adlandırılıyor. Bayağı iddialı. Buna da bakacağız. Eğer bu iddianın altı boş olursa var ya, o zaman görün. O zaman görün siz. Diğer kitabımız Lanetli Aşık. Lanetli Aşık, e, bu da fantastik bir kitap. Nereden göstersem şuradan göstereyim. Bu da fantastik bir kitap ama yetişkin okurlar için arkadaşlar buna dikkat edin. Yani eğer on sekiz yaşından küçükseniz bu kitabı okumayın. Direkt es geçin burayı. Polisiye severler gelin abi. Gelin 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 gelin. Jane Casey'nin yeni kitabı çıktı. Kapalı Kapılar Ardında. Hemen alıyorsunuz bu kitabı okuyorsunuz. Zaten Jane Casey severler bütün kitaplarını okur. Bende de ilk kitabı vardı. Bu kitabı da merak ettim ve aldım. Yetişkin okurlar için olan bir kitap. Işıltılı Tanrılar, Neon Gods. Bu kitap için de çok güzel şeyler söyleniyor. Bakalım. Hani bakacağız. En çok Fourth Wing yani dördüncü kanatta heyecanlıyım. Şimdi bakacağız. Acaba kitaplar gerçekten söylendiği kadar iddialı mı? Yani en çok Fourth Wing'i merak ediyorum ve onun çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Daha sonra God Killer yani Tanrı Katilini merak ediyorum.
Hepsini ayrı ayrı merak ediyorum. Bakalım inşallah ama inşallah bizi üzmez. Hepsini çok güzel bir şekilde okur, yorumlarız. Burada sizinle paylaşırım. Hepsini en kısa sürede, yani bu kitapların hepsini okumak muhtemelen bir ayımı alır ama okudukça, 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 okudukça buraya hem Reels olarak paylaşırım, hem işte detaylı açıklamalı bir şekilde anlatırım. Bu şekilde siz de fikir sahibi olursunuz. Aralarından siz hangilerini merak ettiniz? Yorumlarda bunları yazabilirsiniz bu. Hangisini önce okumamı isterseniz onu da yazabilirsiniz. Video bu kadardı. Fazla uzasını istemedim. Eğer videomu beğendiyseniz ve benim içeriklerimi seviyorsanız lütfen videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.